Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri 1908'de daha henüz 30 yaşında İstanbul'a geldiği zaman Hürriyet'in ilanında büyük rol oynuyor ve hürriyetçi olduğu için hürriyetçilerin yanında yer alıyor. Ve gazetelerde yazmış olduğu yazılarda Ayasofya'da, Beyazıt'ta, Sultanahmet'te vermiş olduğu vaazlarda ve nutuklarda hep hürriyeti, meşrutiyeti ve kanun hakimiyetini savunuyor. Evet, oradaki mektuplardan, yazılardan birisinde Bediüzzaman Hazretleri şöyle diyor. Ey mebuslar! Mecelletül Ahkam bir hüsnü misaldir. İslamiyet sizden çok büyük şeyler bekliyor. Peygamber de zamanı saadete eline kaldırmış, size nida ediyor. Hem de kuvvet kanunda olsun. Yoksa istibdat münkasim olmuş olur. Kanunun kuvveti mukanninin kuvvetiyledir. İnnallâhu vel kaviyyül metin, kanun-i ilahideki kuvvet ve akaid-i hakka cihetiyledir ki bir zamanı kasirde şark ve garbı adalete mazhar ve istila etti. Şeriatın büyüğüne itaat istibdadın gayrıdır. Zira şeriatta tefevvuk eden en büyük bir adama esaret-i nefisten tahallüs ve hürriyet-i şer'iyeden tekemmül için hissi ihtiram ve muhabbetle itaat, hibr ve havf üzere müesses ve tenebbüh-ü efkar cihetiyle şimdiki zamanda istidadı kalmayan istibdadın gayrıdır. Evet, Bediüzzaman Hazretleri bakın bu veciz ifadelerinde ne gibi hakikatleri bize ders veriyor. Şimdi tek tek baktığımız zaman, cümleleri tek tek okuduğumuz zaman Mecelletül Ahkam bir hüsnü misaldir. Yani Sultan Abdülhamid tahta geçtikten hemen sonra Kanun-i Esasi'yi yaptırıyor ve meşrutiyeti ilan ediyor. Sonra o Kanun-i Esasi'nin hükümlerini uygulamak için yasaların yapılması lazım. Bunu da batıdan almak yerine güzel bir şekilde bir komisyon kurduruyor ve bu komisyonda dört mezhepten, dört mezhebin ahkamından ve Kur'an'dan, sünnetten çıkardığı hükümlerle Şeriat-ı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulanması için Mecelletül Ahkam-ı Sultaniye, bir ismi de Mecelletül Adliye-i Ahkam-ı Sultaniye'dir.
Bu komisyon tarafından borçlar hukuku ile ilgili, ticaret hukuku ile ilgili olan pek çok kanunları, yasaları ne yapıyor? Orada güzel bir şekilde tespit ediyor. İşte bu çok güzel bir örnek. Bunun gibi mesela ceza hukuku ile ilgili olarak, diğer hukuk dalları ile ilgili olarak çıkaracakları yasalarla batıya ihtiyaç duymadan doğrudan doğruya Kur'an ve sünnetten ve dört mezhebin ahkamından bu gibi yasalar yapılabilir. Bunun güzel, güzel bir örneği işte Mecelle-i Ahkam-ı Sultaniye'dir. Bunu söylüyor Bediüzzaman. Tabii ki bu bir başlangıç. Bunun devam etmesi lazımdı. Maalesef devam edemedi. Onun için Üstad diyor ki İslamiyet sizden çok büyük şeyler bekliyor. Peygamber de zamanı saadette elini kaldırmış size nida ediyor. Diyor ki bunu yapın. Hem de kuvvet kanunda olsun. Yani kuvvetin kanunda olması, kanunun yürürlükte olması demektir. O zaman herkes kanuna itaat ederse istibdat ortadan kalkar. İslamiyet kanun hakimiyetini getirmiş. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bizatihi doğrudan doğruya kanunları tatbik ediyordu. Yani Cenab-ı Hakk'ın emirlerini uyguluyordu. Sonra o emirlerin uygulanması noktasında yine Cenab-ı Hakk'ın kendisine ilhamıyla sünnetini ne yapmıştı? Güzel bir şekilde ortaya koymuş, uygulamayı göstermişti. Dolayısıyla herkes bakın şahsa değil kanunlara uyuyor. Biz namaz kılarken bile ne yapıyoruz? Farzlara, vaciplere, sünnetlere ve namazı bozan şeylere dikkat ederek namazımızı kılıyoruz. Dolayısıyla doğrudan doğruya bir körü körüne imama bir itaat yok. İmam da yanlış yaparsa cemaat onu uyarıyor. İşte bu kanun hakimiyeti demektir. Aynı şekilde hukukta da yine kanunlar hakim olursa şahısların hakimiyeti ortadan kalkar. O zaman istibdat da ortadan kalkar. Yani istibdat ne demektir? Şahsın hakim olması demektir. Keyfi yönetimdir. Halbuki kanun hakimiyeti olduğu zaman keyfi yönetim değil, kanun hakimiyeti hakim olur. Dolayısıyla istibdat diye bir şey olmaz. Yoksa diyor Üstad, kuvvet kanunda olmazsa istibdat münkasim olur. Yani herkes kendine göre ne yapar? Baskıcı yasaları, baskıcı emirleri ne yapar? Uygulamaya başlar. Buyurgan, baskıcı bir halde yönetmeye çalışır. Kanunun kuvveti <clears throat> mukanninin kuvvetiyledir. Yani kanunun kuvveti kanunu koyanın gücüyle güçlü hale gelir. Onun için innallahu vel kaviyyül metin. Yani Cenab-ı Hak elbette ki hepsinden daha güçlüdür, daha metindir ve Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu kurallarda böyle bir imanın sonucu olduğu için daha metindir ve uygulama noktasında da insanlar buna daha çok itaat ederler. Onun için kanun ilahideki kuvvet, yani Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarını içine alan ve imandan kaynaklanan bir kuvvet ve akaid-i hakka cihetiyledir. Yani iman noktasından meseleye yaklaşır.
Bir zamanı kasirde, işte bundan dolayı kısa bir zamanda şark ve garbı adaletle mazhar ve istila etti. Evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın 23 sene nübüvvetinden sonra Hulefai Raşidin 30 sene devleti yönetti. Bu 30 sene içerisinde doğuya, batıya hakim oldu. Dünyanın büyük devletlerini ne yaptı? Zapturapt altına aldı. Bizans'ı, İran'ı, onların ellerindeki hükümetlerin hepsini, yönetimdekilerin hepsini ne yaptı? Ele geçirdi. Ve oralara adil bir yönetim tesis etti. Bunu neyle yaptı? İşte Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu kanun, kuralları yine iman gücüyle uygulamaktan kaynaklandı. Şeriatın büyüklüğüne itaat ibadetin gayrıdır. Şeriatın büyüğüne itaat istibdadın gayrıdır. Yani şeriatın büyüğü ne demektir? Yani peygambere itaat, işte ulemaya itaat noktası. Bu istibdatla alakası yok. Bu nereden kaynaklanıyor? Zira şeriatta tefevvük eden en büyük bir adama, yani ilimde, fazilette üstün olan bir insana esaret-i nefisten tehallüs, yani nefsin baskısından kurtaran, hürriyet-i şeriyeden tekemmül için ve derin dinin emretmiş olduğu hürriyeti itmam etmek, kemale erdirmek için hissi ihtiram ve muhabbetle itaat, hürmetle, muhabbetle onlara itaat, hibir ve havf üzere, yani saygı ve korkuya dayanan bir itaat, müesses ve tenebbühü efkar cihetiyle fikirlerinde olgunlaşması, gelişmesi dolayısıyla şimdiki zamanda istidadı kalmayan istibdadın gayrıdır. Yani istibdadın tamamen zıttıdır. Bugünümüzde bile artık bu istibdat ne yapıyor? Yerini kanun hakimiyetine bırakıyor diyor Bediüzzaman Hazretleri. Çünkü kanun esasının yapılması, mecellenin ahkam-ı sultaniyenin icrası ve ona tatbik edilmesiyle ne olacaktır? Artık istibdat ortadan kalkacak ve kanun hakimiyeti yerini alacaktır. Onun için kanun kuvvetini nereden alır? Kutsiyetten alır. Kutsiyet ise Cenab-ı Hakk'ın emrine itaat ve ahiretteki sevap ve ikab noktasından meseleye bakıldığı zaman müesses hale gelir. Evet, onun için Müslümanların batıdan kanunları almaya gerek yok. Kendileri batıyı da hayran bırakacak şekilde mükemmel yasalar yapabilirler. Bunu daha önce Namık Kemal de Hürriyet Gazetesi'nde ve kendi çıkarmış olduğu gazetelerde mükemmel şekilde izah etmiş. Ama maalesef tembellikten kaynaklanan, çalışmanın vereceği zahmetten kurtulmak için batıdan alıp tercüme etmek onlara daha uygun gelmiş. Ama bu işte tam adaleti sağlayamıyor. Neden sağlayamıyor? Çünkü beşeri yasalardır. Dolayısıyla ilahi bir güce dayanmadığı için tesiri o kadar olmuyor. Bunun için Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bakın, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şeriatının bu şekilde kanun hakimiyeti olduğunu güzel bir şekilde ifade etmiş. Meclisin de görevi bunu <clears throat> uygulanabilir hale getirmektir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.